bin dokuz yüz altı yılında Mısır'ın Asyut vilayetinde, Nil'in yorgun kıyılarında bir çocuk dünyaya geldi. Seyit Kutup. O dönem Osmanlı'nın son kırıntıları bile Mısır'a uğramaz. İngilizler ülkenin damarlarını ele geçirmiştir. Nil boyunca uzanan tarlalar, pamuk ihracatı, vergi memurları. Her şey yabancı bir dilden konuşur. İşte bu küçük Kutup'un ilk çelişkisidir. Kendi toprağında misafir olmak. Kahire'ye gidişiyle ona başka dünyanın kapıları açılır. Genç Kutup öğretmenlik eğitimi alırken Batı fikirleriyle de tanışır. Edebiyata yönelir, şiirler yazar, eleştiriler kaleme alır. Dönemin en parlak kalemlerinden biri olarak görülmeye başlar. Hatta uzunca bir süre Batı kültürüne hayranlık duyar. Ancak bu hayranlık zamanla yerini sarsıntıya bırakır. bin dokuz yüz kırklara gelindiğinde Mısır görünürde bağımsız ancak fiilen hala İngilizlerin gölgesindedir. Krallık yolsuzluğa batmış, halk yoksullaşmıştır. Kutup artık öğretmen değil eğitim müfettiştir. Ülkenin dört bir yanında dolaşırken sefaletle, adaletsizlikle, umutsuzlukla karşılaşır. Bu manzaralar onun iç dünyasında bir kırılmaya yol açar. Bu sorunun cevabını Batı'da aramaya karar verir. bin dokuz yüz kırk sekizde bursla Amerika'ya gider. Colorado'da eğitim görür. Orada geçirdiği iki yıl hayatının yönünü değiştirir. Kutup'un gözlemleri onu daha derin bir ikileme iter. Batı'nın teknik üstünlüğüne hayran kalır. Ancak toplumun ahlaki çözülüşünü ise bir tür hastalık olarak görür. Dönüş yolunda not defterine şu cümleyi yazar. Onlar maddede güçlü, ruhta fakirler. bin dokuz yüz ellide Kahire'ye döndüğünde artık eski Kutup değildir. Edebiyat eleştirmeni değil bir fikir savaşçısıdır, düşünceleri keskinleşir. Batı medeniyetini insanı Tanrı'dan koparan bir sapma olarak görmeye başlar. Bu artık sadece bir entelektüel tartışma değildir. Bir varoluş meselesidir onun için. Aynı yıllarda Hasan el-Benna'nın kurduğu Müslüman Kardeşler Hareketi toplumun alt sınıflarında kök salmaya başlamıştır. Mısır'ın alt mahallelerinde dayanışma ağları kuran, eğitim ve sağlık hizmetleri götüren bu örgüt halkın gözünde bir alternatif haline gelmiştir. Kutup önceleri uzaktan izler, sonra yazılarıyla destek verir, ardından içine girer. bin dokuz yüz elli ikide Cemal Abdülnasır öncülüğünde gerçekleştirilen Hür Subaylar darbesiyle kral devrilir. Halk yılların ardından ilk kez umutlanır. Kutup da o umudu taşır. Başlarda darbe rejimini desteklemektedir çünkü yeni bir çağın başladığına inanır. Ancak çok geçmeden fark eder ki değişen sadece bayraktır. Yeni rejimde tıpkı eskisi gibi iktidarın büyüsüne kapılır. Kutup'un metinleri rejimin kulağında rahatsız edici bir ses olur.
Ve böylelikle bir düşünce ile bir devlet arasındaki gerilim başlar. Kutup'un kalemi artık yalnızca fikir değil, bir tehdit olarak okunur. Yıl bin dokuz yüz elli dört, Kahire sokaklarında yeni rejimin afişleri asılı. Nasırcı subayların yüzleri umutla değil korkuyla çoğalmaya başlıyor. Müslüman Kardeşler Örgütü artık rejim için tehlikeli bir gölgeye dönüşmüştür. Kısa süre sonra örgüt yasaklanır, üyeleri tutuklanır. Ve Seyit Kutup artık bir müfettiş değil, bir öğretmen değil, bir mahkumdur. Tura hapishanesindeki demir parmaklıkların ardında yıllar geçer. Ancak Kutup'un zihni o dar hücrelere sığmaz. Zincirli bile olsa kalemini bırakmaz. Gardiyanlar bazen mürekkebini döker, bazen sayfalarını yırtar. O ise yeniden yazar. Bazı geceler hücresinin köşesinde diz çöküp uzun uzun dua eder. Kimi zaman kendiyle kavga eder. Tanrı'nın egemenliği nerededir diye sorar kendi kendine. Eğer Tanrı'nın hükmü yoksa insanın hükmü küfürdür. Bu fikir onun düşünce sisteminin merkezine yerleşir. Hakimiyet yalnızca Tanrı'ya aittir. İnsanın koyduğu her yasa bu egemenliğe meydan okumadır. Kutup'un kaleminden çıkan bu cümleler yıllar sonra sınırları aşacak ve birçok coğrafyada bir ideolojinin omurgasına dönüşecektir. Ama o zamanlar bu satırlar sadece hücresinde yankılanır. Hapishanede geçirdiği yıllar boyunca bedenini hastalıklar kemirir. Tüberküloz, kalp rahatsızlığı, beslenme eksikliği. Ama zihni her geçen gün daha da keskinleşir. Yoldaki İşaretler adlı kitabının tohumlarını o yıllarda atar. Bu kitap onun düşüncesini sistemleştirir. Müslüman toplumların çoğunluğunun cahiliyeye, yani İslam öncesi karanlığa geri döndüğünü savunur. Ona göre kurtuluş ancak yeniden ilahi düzenin tesisiyle mümkündür. bin dokuz yüz altmış dörtte uluslararası baskılar sonucunda serbest bırakılır. Ancak dışarıdaki hava bile artık özgürlük gibi değildir. Mısır, Nasır'ın sessiz disiplini altında ağırlaşmıştır. Kutup'a artık yeniden sessiz bir yaşam sürmesi öğütlenir. Oysa o susmayı reddeder. Bir yıl sonra yeniden tutuklanır. Bu defa suçlama daha büyüktür. Rejimi devirmek için gizli örgüt kurmak. Sorgu odalarında elektriğin uğultusu, dayakların sesi, yırtılan sayfaların hışırtısı. Kutup tek bir şeyden vazgeçmez. Sözünden. Benim suçum yazmaksa yazmak ilahi bir emirdir, der.
bin dokuz yüz altmış beşte tutukluluk yeniden başlar. Bu kez fikirleri değil, sağlığı hedef alınır. Kardeşi Muhammed Kutup dışarıda onun yazılarını toplamaya çalışır ancak rejimin baskısı giderek büyür. Seyit Kutup'un metinleri artık birer suç belgesi sayılmaktadır. Hücrelerinde yankılanan o sessizlik Mısır'ın üzerine çöken sessizliğin küçük bir modelidir. Ancak sessizlik bazen çağrıdır. Onun düşünceleri duvarları aşar, başka zihinlerde yankılanmaya devam eder. Ve bir sabah gardiyan kapıyı açar. Elinde bir kağıt vardır. Yüzüne bile bakmaz. Yarın sabah infaz edileceksiniz der ve demir kapı kapanır. O gece Kutup son kez yazı yazar. Bir dua, bir cümle, bir sükunet. Kalemi durduğunda artık korkusu yoktur. Kasım bin dokuz yüz altmış altı Kahire sabahı gri bir sessizlikle uyanır. Seyit Kutup'un hücresi artık hiçbir çıkış yolu olmayan bir labirent gibidir. Gardiyanlar hapishane koridorlarında tıslayan ayak sesleriyle dolaşır. Bu sesler onun zihninde tek tek fikirlerini dönüştüren karanlık bir senfoniye dönüşür. Dışarıda rejim propaganda araçları suçlunun idamı haberlerini yayar. Ama içeride Seyit Kutup'un zihninde bu yolculuk bir trajediden ziyade bir düşüncenin evrensel yankısına dönüşür. Hücre duvarları arasında geçen onca yıl onun fikirlerini sadece güçlendirmiştir. Ve infaz günü gelip çatar. Sabahın erken saatlerinde sessiz bir tören hazırlanır. Kutup zincirli adımlarına rağmen sakin, kendinden emin ve soğukkanlılıkla yürür. İdam sehpasına çıkarken kafasında son kez düşüncelerini gözden geçirir. İnsan özgürlüğü, ilahi adalet ve hakikatin kaçınılmaz zaferi. Bir bakış atar gökyüzüne, gözleri parlaktır. Bedeninden daha büyük bir düşüncenin varlığını hissettirir. Kahire'nin sokaklarında halkın çoğu bu infazdan habersizdir. Bazıları yalnızca gazete sütunlarında bir satır olarak okur. Bazıları ise bu ölümün ardındaki fikirleri anlamaya çalışır. Zamanla Kutup'un fikirleri sınırları aşar. Diğer ülkelerde farklı zihinleri etkiler. Öğrenciler, düşünürler, gençler, onun fikirleri bir kıvılcım olur. Bir uyarı niteliği taşır. Hapishanenin demir kapıları, duvarları ve sessizliği geride kalır.
Tüm bunlardan geriye kalan ise bir düşüncenin en ağır koşullar altında bile yok edilemeyeceği gerçeğidir. Ve bugün tarih kitaplarında, akademik çalışmalarda veya sessiz bir zihinde yankılanan soru hala geçerlidir. Bir düşünceyi yok etmek mümkün müdür? Yoksa gerçek fikirler her zaman yeniden doğar mı?